Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 12 Kasım Salı. Güne 9215.15 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 9197.23, en yüksek 9330.13 seviyesinden işlem görürken günü 91.96 puan yükselişle 9276.78 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 9206 seviyesinde geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %0.76 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 9339, 9401 ve 9472 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %0.67 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 9063, 14 günlük hareketli ortalama 8958, 50 günlük hareketli ortalama ise 9201 seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %2.36 üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %4,17 düşüşle 4.2 milyar TL düşerek 95.89 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 88.20 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %9 artış dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 63 hissenin fiyatı artarken 35 hissenin fiyatı düşmüştür. 2 hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.